Evet.
Bu canım kardeşlerim, Adana kebabı yemek için Adana'ya gitmenize gerek yok. Sarnıç Kurban Pazarı'nda Adana kebabı da yersiniz. Mehmet Ustam eline koluna sağlık. Açlık endişeniz olmasın. Pazarımızda her türlü hizmet mevcuttur.
Abim ya bu pazar için seni çok aradılar mı ya?
Vallahi sponsorum Cihan.
Abi selamünaleyküm. Abi pazardan siz sorumlusunuz herhalde.
Aleykümselam. Evet, evet Cihan Bey.
Abim Ramazan Bey'i getirmek için ne gibi çaba gösterdiniz ya?
Kader bizi bir araya getirdi, bir daha da ayrılamadık yani.
Vallahi abi
<laughs> Yıllar önce.
Kalite bizi ortak bir noktada birleştirdi.
Aynen.
artık kopmazsınız inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Abi adam hafta içi Adana'da, hafta sonu İzmir'de.
Evet, evet.
16 yıldır
Ya özel uçağın mı var mübarek senin?
İşinin yoğunluğundan o da haklı, yapacak bir şey yok.
Aynen.
16 yıldır beraberiz yani.
Evet.
16 yıldır beraberiz. Aynı yerde pazar.
Abi Cihan Bey bu arada sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun kardeşim.
Neyden dolayı derseniz abi İzmir'in bütün pazarlarını geziyorum. Ya bu pazardaki nasıl söyleyeyim abi, mutluluk, enerji hiç pazarda yok ya.
Allah razı olsun abi.
Bu coşkuyu hiçbir pazarda bulamazsın.
Bu coşku hiç pazarda yok.
Allah razı olsun.
O da sizden kaynaklanıyor herhalde.
Sağ ol. Allah. Estağfurullah, ne demek ya.
İspanya festivali gibi.
Arkadaşlar da hepsi bizden olduğu için.
Aynen ya.
<laughs>
Şimdi dilerseniz
Akşam 12'den sonra Şampiyonlar Ligi.
Akşam 12'den sonra Şampiyonlar Ligi.
Ramazan Bey,
<laughs>
ben senin çadırına tekrar gitmek istiyorum. Ne gitti ne kaldı görmek istiyorum ya.
Buyurun gidelim, orada konuşalım.
Şu ana kadar bitmiş olması gerekiyordu.
Bitmedi ama bitmek üzere.
Bitmek üzere.
Bugün bitireceğiz.
Abi sen de her yıl sayıyı artırıyorsun. Nasıl bitecek o zaman?
Abi akşam 9'dan sonra gel.
Tabii her yıl çadır artıyor.
Burada Şampiyonlar Ligi var.
Geleceğim abi. Bugün pazar. Bugün beni rahat bırakmıyorlar.
Evet.
Arıyorlar. Hafta içi geleyim.
İnşallah bekleriz.
Müşterilerimize buradan sesleniyorum. Erken evden çıkarsanız kahvaltınızı yaparsınız burada.
Evet.
Öğlen gelirseniz yemeğinizi yersiniz, kebabınızı yersiniz.
Evet.
Akşam gelirseniz yemeğinizi yersiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Öyle bir endişeniz olmasın.
Abi maşallah valla.
Kurban almak isterseniz de kurbanlık alırsınız.
Yani hizmette sınır yok.
Kesim yerimiz de hazırlanıyor.
Kesim yerimiz de var.
Sınır.
Konteyner.
Konteynerde burada iki tane büyük konteyner kuruluyor. Tırlarda. Büyükşehir Belediye'miz kesim aracı geliyor.
Evet. İzmir Büyükşehir Belediyesi.
Evet.
Çok hijyenik, çok temiz bir ortamda yapılıyor.
Veterinerler ortamında kasaplar odasıyla beraber.
Tabii kesilmeden önce veteriner hekimi kontrol ediyor. Ondan sonra kesimhaneye geçiyor.
Tabii bütün kontroller Cihan Bey'de bu arada değil mi abi?
Tabii.
Tabii her şey Cihan abi'de.
Tamam.
Bütün sorumluluk, pazarın sorumluluğu kendisinde. Böyle bir pazarı bize kazandırdığı için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ne mutlu. Hepimiz sayesinde.
Eyvallah. Ben de teşekkür ediyorum kendi adıma gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Yani ben Ne bileyim abi, buranın enerjisi bana yetmiyor.
Kusura bakma.
Çekiyor burası beni ya.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Çekiyor.
Çok sağ ol.
Millet bana diyor ya İzmir'de Sarnıç'tan başka pazar mı yok? Abi Sarnıç'tan başka pazar var da mutlu olacağım pazar yok.
Mutluluk var. Mutluluk var burada. Mutluluk, coşku var.
Mutluluk var.
Var var, huzur var.
Evet. Şimdi bir çadırlara geçelim bir.
Heyecan var. Gidelim abi.
Görüşürüz.
Aleyküm dayım.
Selam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ ol kardeşim.
Dayım nereden geliyoruz?
Aydın içine.
Aydın Çin'e mi abi? Bunlar Çin'in yerli ırklar herhalde.
Yerli, yerli.
Evet arkadaşlar.
Yerli.
Bu boynuzu nerede görsem Aydın derim ya Çin'e derim.
Evet.
Ne istiyoruz amcam buna?
125 değil.
125. Diğerleri abi.
Aynı sayılır ya.
Aynı sayılır. Zübelerimiz de var yerli o zaman.
Yerli diyor.
Bir onlara da geçelim abi. Kapak sıkıntıları yok herhalde.
Yok yok. Bunlar hepsi bak.
Gebelik söz konusu değil.
Yok yok.
Ne istiyorsun şu ufak düveleri abi?
85 alıyoruz.
85'er. Ya mübarek koç mu satıyorsun ya?
Deme işte öyle. Yapacak bir şey yok.
Sen 85 desen millet nasıl diğerlerini satacak? Arkadaşlar tek kişi bile bunları alabiliyor.
Alıyor alıyor.
Şurada da yine yerli danalarımız var. Arkadaşlar çadır numarasını ben abimizden öğrenmiş olacağım şimdi. Girebildiğimiz kadar çadır gireceğiz. Çekebildiğimiz kadar hayvan çekeceğiz. Alabildiğimiz kadar bilgi alacağız. Amcam çadır numarası kaç?
Numara yok senelerle.
Numara yok mu?
Yok yok.
Arkadaşlar Sarnıç Kurban Pazarı'ndayız.
Evet.
Kendimi alamıyorum arkadaşlar buradan. İtiraf ediyorum.
Kars yaylası burada.
Abim itiraf ediyorum, kendimi alamıyorum buradan.
<laughs> Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk abim. Geldik gene senin yerine abi.
Ne diyoruz? Gez dünyayı bul Adanalı'yı. Kars yaylamalı burada.
Abi maşallah. Adana dedik, Kars malı dedik.
Buyurun abi, kurbanlığımız burada.
Kars'tan mı gelme bunlar?
Son 3 tane,
Kars'tan gelme bu hayvanlar.
Kars'tan.
kapatıyoruz çadırı.
Rıdvan kaç malımız kaldı?
Efendim abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok az kaldı. Bitmek üzereyiz. Ramaktayız.
Kaç tane kaldı?
Bitirmenin ramağındayız.
Son 3 tanemiz.
Evet.
Allah'ın izniyle bugün akşama kadar çadırımız kapanmış olacak.
İnşallah bugün pazar.
Yetişen alır.
Kurbana kaç gün var?
Kurbana 12 gün mü var? 10 gün mü var?
Arkadaşlar hatırlıyorum abi, kurbana 19 gün kala bitirmiştir malı.
Evet.
Ama abim sen de evet.
Ama şöyle, ben o zamanlar 2 çadır getirmiştim. Şimdi 4 çadır getirdim.
Evet.
Tabi aradaki fark bu.
Aradaki fark bu.
90 tane mal getirdim.
Sayı yükseldi.
Sayı yükseldi.
Sayı yükseldi yani tabi. Şen kardeşler. <laughs>
Abi vallahi siz olmazsanız bu pazar herhalde olmaz ya.
Eyvallah.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim abi.
Pazarın neşesiyiz biz.
Aynen abim. Abi neşe olmadan iş olmaz.
Bir tek pazarın değil İzmir'in neşesiyiz biz.
O zaman abi kurbandan kurbana İzmir size doymuyor.
Aynen bize doymuyor.
Vallahi Bize bir yer ayarlasalar burada var ya, biz onlara adaklık da satmak isteriz.
Evet. Kuru şey olarak büyükbaş adaklı.
Tabii. Vallahi.
Bizim
Kesim de yaparım o zaman ha.
burada pek büyükbaş adak olmaz, gitmez yani.
Ya mevlüt programlarında ne bileyim programında biz gider gider.
Düğün programlarında. Biz İzmir'i Büyükbaş'a da döndürürüz. Buna
Tamam.
Onlar alıştırırız biz, onları alıştırırız.
emin ol Ceyhan abi. Bu kadar iddialıyız.
Eskiden Adana'da millet koyun keserdi, şimdi hepsi danaya döndü.
Bir yer bulalım size ya.
He.
Şimdi şey yapacağız abi.
Alışırlar, alışırlar.
Kalan danaların başına geçelim.
Gel.
Can abi bunu da çek.
Bu kardeşimiz kim?
Bu da benim oğlum. Ceyhan abi.
Ezilecek bak ha. Dana aldın mı sen?
Aldım Ceyhan abi.
Buradan aldın.
Danamız orada abi.
Abi buradan almadıysan geri çevir, geri ver, bir şey yap, bir daha al.
4 numara. Yok. Bir de alırız, sıkıntı yok.
Yani sonra buradan almayan pişman ya. Acaba diyorum
Bende alan da pişman, almayan da pişman. Hadi bakayım.
ben sana bir şey söyleyeyim abi.
Alan da pişman, almayan da pişman.
Evet. Neyden dolayı bu?
Alan
Daha önce almadığı için.
daha önce almadığı için pişman.
Şimdi
Almayan yetişemediği için pişman.
bende olmasa arkadaşlar ben de buradan X'e yazılırım ya. O kadar ya.
Vallahi kurbancılar da benden gelip alıyor. Vallahi diyorum. Bu kadar söyleyeyim.
Tabi biliyorum onu ya.
He?
<laughs> Onu biliyorum.
Adam kurbanlık satıyor, kurbanlığını satıyor, gelip benden kurbanlık alıyor.
Abi senle olan bağı koparmak istemiyorum.
Allah razı olsun onlardan.
Neyse reklam yeter artık, şeye geçelim.
<laughs>
<laughs> Kalan mallara geçelim.
Vallahi kalan mallar bunlar.
Arkadaşlar şaka maka bir yana samimiyiz bu konuda, reklam reklam değil.
Bunlar o taraf hep satıldı. Bak Ceyhan abi, kimse kimsenin babasının oğlu değil.
Evet.
Kimse kimsenin kara gözüne, kara kaşına hasta değil.
Kesinlikle abi.
Bak benim bu mal satılmamış. Tamam mı? Bu mal da satılmış. Bak önünde aynı yem.
Aynen evet.
Var mı bir sıkıntı?
Yok.
Hepsi aynı yemi. Bak çocuk ne yapıyor? Bu mal satılmış. Ne yapıyor?
Evet.
Yemini veriyor.
Evet.
Her yerde bunu göremezsin. Adam yemden kaçar, bilmem ne yapar, malını zayıflatır. Var mı malda bir değişiklik?
Arpadan kaçar, besi yeminden kaçar, küspe yedirir.
Vallahi abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Kanmayın böyle şeylere.
Ha, bu da Mardin aşiretlerinden, Necimoğullarından Piro dayım aldı.
Kendisine hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Bin kere hayrını görsün. Allah güle güle kesmeyi nasip etsin ona. Güzel mal satıyor, kaliteli mal satıyor. Necimoğulları da bizi biliyor, duydu. Ha, geldi aldı.
Amin inşallah. Şimdi abi kurban işini hakkıyla yaparsan
Hakkını alırsın.
hayra giriyorsun. İbadet yapmış oluyorsun.
Evet, tabii tabii.
Hakkıyla yapmazsan vebale giriyorsun.
Vebale giriyorsun. Atana rahmet.
Yani
Ceyhan abi dön bu
Atana rahmet.
kurban işi de arkadaşlar evet.
tarafa. Dön bu tarafa. Ben bu danamı dün sattım.
Evet.
Vatan ablama sattım. Sosyal medyada paylaştım TikTok'ta. Çoğu yorumcular yazmış. Çok ucuza gitti, kandırıldın bilmem ne. Ben müşterimden çok fazla bir beklentim yok. Çok fazla bir kar edim bir düşüncem yok.
Evet.
Çark dönsün, ekmek dönsün yeter.
5 lira aşağı olsun, müşteri olsun.
Müşteriye olsun.
Aynen. Peki abi, insanlar ucuza sattın dediler.
Evet.
Yorum yazdılar.
Aynen fazla fazla.
Kaça sattık abi?
180 bin liraya sattım. Pazarlığımız da zaten videoda görünüyor, sosyal medyada paylaştım.
Evet.
Diyorlar ki ben ucuza verdim. Valla son 4 tane danam kaldı. Gelen olursa, hani ucuza verdim diyen olursa veririm, onlara da veririm. Mal benim, para sizin.
Gelin size de vereyim değil mi?
Aynen gelin size de vereyim. Ben buraya satmaya geldim.
Kurtardıktan sonra niye vermeyeyim değil mi?
Aynen kurtardıktan sonra satarım.
Kurtardıktan sonra niye vermeyeyim? Helal olsun. Helal olsun.
Et parasını biraz geçsin yeter.
Aynen abi.
Aha. Öyle bir fazla bir beklentim yok.
Tabii abi kesinlikle doğru.
Halkı kandırmaya gelmedim buraya.
Evet.
Hizmet getirdim size. Kurbanlık getirdim size.
Her zaman bekleriz. Her zaman bekleriz. İzmir olarak her zaman bekleriz.
Kalite getirdim size. <laughs>
Aynen abi. Şu danamız satıldı mı abi?
O da satıldı.
Satılmayan bu mu vardı?
Şunlar var.
Abi buna ne istiyoruz?
Buna 210 bin lira diyorum. Pazarlık payımız var tabii ki.
210 bin lira pazarlık payı var.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğinde belki bu satılmış olacaktır. Ama yine de şanslarını denesinler.
Tabii Vatan ablamın aldığı danayla aynı.
Abi. Evet. Abi sizden bir telefon numarası rica edeyim sözlü olarak.
545 661 0142.
Evet. Evet. Arkadaşlar Adanalı Rıdvan,
Adanalı Rıdvan.
Aynen.
şansınızı deneyin derim. Değil mi abi?
Aynen.
Diğer neredeydi? Diğer iki?
Diğer iki burada.
Ne istiyoruz abi buna?
Burada. Geçen elimden kaçırdım ya. <laughs> Herkes diyor bilerek kaçırdım.
Evet.
Aslında bilerek kaçırmadım.
Bilerek kaçırmadık.
Düşecektim. <laughs> İşte bunu kaçırdım.
Aynen.
Ya
Bu da şey fenomen.
<laughs> Aynen.
beni 56 bin kişi izliyor.
Fenomen.
Bazen üzülüyorum ya.
Niye?
Beni 56 bin kişi izliyor. Lan bu danayı 1 milyon izlemişler. Benim bundan ne eksik var? <laughs>
Sen de haklısın abi. Gelsin de gel gel. Sen de haklısın abi. Dana 1 milyon izleniyor, sen 56.
Ben 56 bin olmuyor ki.
Olmuyor abi.
<laughs>
Ama abi dana da gerçekten şovunu yaptı.
Eyvallah.
Ortalığı birbirine kattı.
Aynen.
Arkadaşlar bu hayvanlarda sahipleri gibi fenomen. Peki ne istiyorduk Ramazan ayı buna?
Buna 215 istiyoruz.
215.
Aha.
Kaç kilo bu?
Yani 195 ile 205 arasında bir fiyat gelirse vereceğiz gitsin.
Teşekkür ederim. Şimdi Ramazan abi teşekkür ettik.
Atla hop hoppa.
Abim size doyum olmuyor. Ama şu anda fırça yiyorum.
Ceyhan abi.
Artık diğer çadırlara geç. Yani buraya goy goy etmeye gelmedin diye.
Tabii onlar da haklı izleyiciler.
Ama onlar da haklı, izleyiciler de haklı.
Ama sana ne kadar dua etsek, onlar da dua etse azdır. Çünkü hem pazarımızı tanıtıyorsun, hem İzmir halkını buraya yönlendiriyorsun, hem fiyatları araştırıyorsun, onlara kandırılmayacakları fiyatları sunuyorsun. Mesela adam
Ceyhan Ece.
bu mal piyasadaki değerine kadar adam onu biliyor, öğreniyor. Yani adam
Oradan çek. Evet.
Bu malı oturduğu yerde fiyat araştırması yapıyor.
Oradan çek güzeli.
Bunun veyahut da bunun emsallerinin fiyatını evde otururken araştırıyor.
Pazar pazar gezmek zorunda kalmıyor.
Evet.
Şimdi abi dün çok sıcaktı. Bugün hava yağmurlu.
Evet.
Bugün pazar. Abi adam örnek diyorum, pazar günü evden çıkamayabilir.
Evet.
Yağmurdan dolayı rahatsız olabilir.
Evet. Evet.
Sıcaktan dolayı pazara gitmeyebilir.
Siz İzmir halkının yerine pazar pazar geziyorsunuz, fiyat araştırması yapıyorsunuz. Adam da yanılmıyor. Sen de sevaba giriyorsun. Herkes bu durumda kazançlı çıkıyor.
Evet.
Yani ben kendi adıma sana teşekkür ediyorum.
Eyvallah, rica ederim. Şimdi Ramazan abim geçenlerde arkadaşım bir yoruma yazmış. İşte ben sana hakkımı helal etmiyorum bana diyor.
Öyle mi?
Benim internetim diyor boşa gidiyor. Niye dedim? E diyor sen benim istediğim gibi fiyatları sormuyorsun. Ya benim çocuklarımın babalık hakkı gidiyor. Onlar kime hakkını helal edecek? <laughs> Ciddi diyorum ya.
Şimdi biz bu işi severek yapıyoruz Ceyhan abi.
Evet.
Kimsenin kimsede hakkı da kalmaz bence. Niye? İstemiyorsan izlemezsin.
Aynen abi.
He. Ama biz seni severek takip ediyoruz.
Eyvallah, teşekkürler abi.
Canı gönülden. Keşke herkes senin gibi olsa.
Eyvallah. Ya şunu demek istedim. Çocuklarımın babalık hakkı gidiyor. Adam internetine düşmüş.
Ya yok. Şimdi sen de şimdi Çin
Sana öyle hakkım kaldı diyenler var ya.
Evet.
Aslında onlar yakınsa gelip bizden, hani senin selamınla gelip bizden fiyat kendileri de alabilir. Almak zorunlu değil yani.
Evet.
Biz onlara istediği hayvanı da gösteririz, fiyatını da veririz. Pazarlık da yaparız. Çayımızı da ikram ederiz, suyumuzu da ikram ederiz. Yeter ki senin selamına gelsinler.
Eyvallah.
şalgam da içiririz lan.
Teşekkür.
He ya, bir bardak Adana şalgamı da içirelim.
Adana şalgamı da içiririz.
Tamam abi. Tamam.
Hadi son 3 tane danamızı alan bir bardak şalgam içecek.
Tamam abi.
Bir de şey diyeceğim abi.
Buyur abi.
Şimdi bir Çin atasözü var. Çinliler der ki bir an mutlu olmak istiyorsanız balık avına gidin.
Evet.
Ava gidin. Bir an mutlu olursunuz. Bir yıl mutlu olmak istiyorsanız evlenin. <laughs> Demek evliliğin mutluluğu bir yıl sürüyor.
Sonrası yok. <laughs>
<laughs> Bir ömür boyu mutlu olmak istiyorsanız sevdiğiniz işi yapın. Biz bu işi severek yapıyoruz.
Evet. Abi teşekkürler. Arkadaşlar diğer çadırlara geçelim artık. Sizleri duyar gibiyim. Haklısınız. Aleyküm abim.
Aleykümselam Ceyhun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Sen de valla maşallah mutlu bir şekilde oturuyorsun.
Abi ne yapalım?
Nasıl gidiyor abi? İşler nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Oluyor mu?
22, 26 malla geldik. 12 sırada da 14'ü kalıyor.
O da satılır inşallah. Senin malların çok kaba değil abi. İnce mal gider.
Abi müşteri düşünerek geldik buraya. Hem kalite hem hijyen getirdik. A sınıfı enerji getirdik efendim.
Abi. Aynen. Ağrı mıydı, Muş muydu abi?
Ağrı baba.
Ağrı neresi?
Yadin efendim.
Diyadin'e selam olsun.
Bize de selam olsun.
Arkadaşlar mallar güzel.
Son 4 tane erkek mal, 9 tane düve var abi.
9 düve
Erkek mal da 4 tane.
4 tane var.
Evet.
Abi erkek malımız kaçta başlayıp kaça da çıkıyor?
1, 2, 3, 4.
4. Abi peki kaç para istiyoruz bunlara?
Abi bunlar artık karpuz fiyatı yaptık. Seçmeyen 120.
Karpuz fiyatı mı?
Evet. Seçmeyecek karpuz lira.
120.000 TL. Evet arkadaşlar sadece biri 120 lira, biri 100.000 TL.
İkramiyemiz de olur.
İkram da var. Şu danamız mıydı abi kalan?
Ne istiyorsan bunu? Şey yapalım, kalkmasın.
120 kağıt diyor. 120. Kalksın abi, otele mi geldi?
120 kağıt.
Otel süresi dolmak üzere.
Ya şimdi hayvan o sopadan bir şey olmaz.
Yani
Yani hayvan acımaz. O sopa acıtmaz danayı.
ama
Eleştirirler. Ondan dolayı dedim.
tamam abi, özür dileriz o zaman.
Evet.
Bütün alıcılarımızdan özür dileriz.
Yani yoksa danaya onunla hafif vurduğun zaman bir şey olmuyor.
Tamam canım.
Abim teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Var bir emrin bir isteğin. Araya gelirken bana uğramayı unutma.
Uğrayacağız inşallah.
Başlayacağız.
Hadi görüşürüz, eyvallah abim.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şöyle çadır çadırda çekelim. İleride pazarlık var. Pazarlığı çekelim. İzmir'in en büyük pazarı bu diyebiliriz arkadaşlar. Tıklım tıklım pazarı. Burada pazarlık var. Maşallah danalar güzel.
Ben sana 50 abi.
Az verme.
Evet.
Az vermeyle mal alınmaz, çok istemeyle mal satılmaz.
Muhtarımız yetişti gene.
Değerini ver, taşı gediğine koy dedi abi.
Söyle, söylesene. Yok, sen bir daha söyle.
75 dedi. Sen de bakayım abi.
Yok yok, söyle bakın, ben de söyledim.
Sen de abi. De, o para duymadım onu. Kulağım ağrı işitti.
Seninkini de ben duymadım. Allah senden razı olsun.
De, bir daha de, bir daha de. Hakkı değil.
Sen de söyle bakayım. Bir daha söyle sen.
Hakkını ver. Hakkını ver, verelim.
Sen bir daha söyle.
2,5 almasın senden.
2,5, Allah senden razı olsun. O 2,5'unu da, o 2,5'unu da al, Allah senden razı olsun.
Zaten uygun istemiş. 5 almasın abi, sen söyle.
Yok.
Sen de bakalım.
Öyle ben tam düz 150.
Ben versem.
Aa sen 2,5 düşüyorsun, ben 5 yükseldim.
Ya, hayır.
Son.
Canı sağ olsun. Bu pazarlık olmaz.
Senin de. Senin de Allah razı olsun.
Hakkını ver, verelim.
Sen kaç diyorsun? Başkan.
Abi 175 dedi, 170'e bıraktık.
Yok çok.
De abi, çok istemedik.
Çok
Daşı gediğine koy, al götür.
Bana ufak değil.
Dana bu. Dana bu. Şimdi siz kendinizce abi çok mu uzaksınız birbirinize? O önemli.
Oğlum Allah bin hayır versin.
De bak.
Allah bin hayır versin. Allah razı olsun.
De.
Yok biz uzağız.
Duymadık seni.
Hakikaten uzağız.
O para olmaz. De.
Hakikaten uzağız. Senin de o paraya da olmaz.
Ya bu kadar moziklere diyorlar 130 140. Elini öpeyim. Bu parayı vermezler.
Allah senden razı olsun. Oğlum Allah bin hayır versin.
Vermezler. Bu 3 katı.
Allah razı olsun.
Kars meydanında biz almayız.
Gidiyoruz amca.
Abi kaç hisse
Pazarlığınız pişmiş.
Yok.
alacaksın?
60'a bitirin.
Yok. Çoktur.
60'a
Bir saniye.
Çoktur.
bitirin bak dayı.
Yok yok. Yok.
Bak sen büyük hayvan alıyorsun. Dana almıyorsun.
Kesinlikle.
Boğa
Sen
Kesinlikle yok.
alıyorsun.
kaç diyorsun?
60'a bitirin diyorum abi.
Yok.
Olacağı o. Olacağı o.
Vav olacağı o.
Yok yok.
Ya salla.
Ya Hakan Çukur.
Dayı salla.
Ah.
Nasibi zorlama.
Yok abi çok diyorsun. Vallahi çok diyorsun.
Valla çok demedim ha.
Adam başı 2000 lira düşürüyor.
İş olsun. Son danayı alıyorsun ha. Mal bitsin.
Uygun veriyorum ben sana başına dedim.
Son danayı alıyorsun diye bu para ha.
Ben bir kere daha başa gidip geleyim.
Bir daha dolan.
Allah büyüksün. He.
Bir daha dolan.
He he, Allah razı olsun. Allah bin hayır versin.
Hayvan burada.
Dana bu arkadaşlar.
Evet.
Buyurun yardımcı olalım.
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam, sağ olun, teşekkür ederiz.
Eyvallah, hoş geldiniz abim. Safalar getirdiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Nereden geliyoruz abi?
Ağrı Taşlıçay'dan geliyoruz.
Ağrı Taşlıçay.
Taşlıçay.
Selam olsun Ağrı'ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç malla geldik abi?
25 malla geldik.
Ne zaman geldik abi?
11 gündür buradayız.
11. Kaçtan sattık? Kaçtan kaldı?
15 sattık, 10 tosunumuz kaldı.
10 tosun kaldı. Abi bu sene biraz gitmiyor gibi ya.
Vallahi nasip. Bu iş nasip.
Daha zaman da var ama.
Evet, zaman da var, bu iş nasip. Ben geçen sene de buradaydım. Geçen sene bu zamanlarda bir tane satmıştım ama şimdi 15 tane satmışım. Bu nasip işi.
Evet.
Kimse ne olacağını bilmiyor.
O da doğru abi. Şu dana ne istiyoruz abi?
Ona 190 lira istiyoruz, pazarlık payımız vardır.
Abimizin tımareti.
YouTube'dan gelen arkadaşlarımıza ekstra indirimimiz var. Yardımcı oluruz elimizden geldiği kadar.
Evet arkadaşlar. Çadır numarası kaçtı?
Çadır numaramız 3. Başlar 3.
Şöyle bir telefon numarasını da çekeyim arkadaşlar. Tabelayı çekelim. İndirimi kapın. Abi şöyle bir danaların içinde gezelim mi?
Evet, gezelim.
Şu eski kan danaları çok seviyorum ben ya.
Evet, bunlar kendi hayvanı, kendi ineklerimizin tosunu, yani kendi beslediğimiz ineklerin yavrusu bunlar.
Kendi hayvanınız.
Evet, kendi hayvanımız.
Ne istiyoruz abi buna biz?
Biz buna 175 lira istiyoruz. Pazarlık payımız var. Gene söylüyorum, YouTube'dan gelen arkadaşlarımıza ekstra indirimimiz var.
Belirtsinler arkadaşlar.
Aynen yani.
Abi maşallah, şimdi bu ne ya? Buna bir koli yumurta getirelim. Düşürmez herhalde.
Aynen, bir koli yumurta dizebilirsiniz üstüne.
Aynen. Abi bu kaç kilo gelir?
Bu canlı bir 530-540'ı var yani, fazla söylesek yalan olur, eksik söylesek de gene yalan olur. Yani gönlümüzde, içimizde geçen fiyat şeyi söylüyoruz, kiloyu söylüyoruz. Bana göre böyle ama belki yüksek de çıkabilir, eksik de çıkabilir.
Abi ne kadar karkas verir bu abi?
Bu karkas bir 290-285'i var. Buyurun yardımcı olalım.
Evet arkadaşlar, dana gerçekten dolu. Bu dananın kafesi dolu abi. Baksanıza maşallah. Maşallah.
Bakabilirsiniz. Daha güzel dolu hayvanlarımız da var.
Onlara da bakalım abi.
İsterseniz burada insanlar diyor ki sen hayvanlara havayla basıyorsun. Hayvanların kilosu öyle ama Allah takdiri. Beslemişiz ki et gelmiş.
Ne veriyoruz abi biz bunlara?
Biz bunlara önce şimdi de ben hala hayvan besliyorum. Benim yaylada hayvanlarım var şimdi. Ben seneye onları kurbana getireceğim. Ben bir yıl yaylada bakıyorum. Bir yıl sonra kurbana hazırlıyorum. Bunlar 7,5 aydır arpayla besleniyor. Arpayla, yonca samanıyla, köy samanıyla beslenen hayvanlar.
Çayır otuyla değil mi abi?
Aynen. Bunlar da mesela.
Şuna ne istiyoruz? Şuna ne istiyoruz abi? Muzu.
Ona 125 lira istiyoruz. Pazarlık payımız var. Ama satıldı galiba o. Bakayım.
Satılır. Şöyle bakalım, bu tarafta bir şey yok.
Bu da evet, o satılmış.
O zaman hiç karıştırmayalım abi.
Aynen.
Başkasının malı olmuş.
Aynen, o artık başkasının nasıl?
Bu akbaş mı abi?
Hayır, bu yani aynı şekilde köy hayvanı. Yani her yerli hayvanla Simental melezi karıştırarak çıkan bir hayvan olduğu için.
Evet. Yerli mondofon dediğimiz. Buna ne istiyoruz abi?
Buna da 180 lira istiyoruz. Pazarlık payımız var.
Kaç kilo gelir abi?
Bu canlı 600 kilosu var. Rahat.
600 kilosu var. Ya bu abi maşallah.
Bu tosunumuz baba bir tosun. Onu çok seviyoruz. Şöyle gösterelim.
Evet maşallah güzel baba ya.
Hayvan işkembe sıfır ama göğüs arkadan daha dolu.
Maşallah hayvan güzel. Ne istiyorduk abi buna biz?
Buna da 185 lira istiyoruz. Pazarlık payımız var.
Kaç kilo vardı bu abi?
Bu da aynı şekilde 600-630 kilo canlı var. Rahat.
Abi teşekkür ettik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı bereketli günler olsun. Eyvallah abi.
Başım.
Maşallah arkadaşlar burada da yerli mallar var, düveler var. Hiç kaldırmaya gerek yok abi ya. Mal kendini gösteriyor. Selamünaleyküm. Kaldırmaya gerek yok abi.
Yok kalsın, bu boyalarını da çek böyle.
Maşallah kalem gibi arkadaşlar. İşkembe yok, bir şey yok. Ay bu satılmadı herhalde.
Hoş geldin abim benim. Yo duruyor o.
Hoş bulduk abi. Nereden geliyorsunuz abi?
Ağrı'dan geliyoruz baba.
Ağrı'nın neresi abi?
Ağrı Badilli Köyü.
Abi bir an ben de kendimi ağırlı zannettim ha. Herkes ağırlı ya.
Hoş sefa geldin abim benim.
<laughs> Eyvallah abim. Ne istiyorduk buna biz dedik abi?
Biz buna ne istiyoruz baba? Buna 210 istiyoruz.
210.
Hı hı.
Kaç kilo gelir abi canlı?
730 kilo canlı geliyor baba.
Çekildi.
Hı hı.
Bunun randımanı da yüksek arkadaşlar. İşkembe yok.
Bunlar da satıldı baba.
Bunlar satıldı. Satılanlara hiç girmeyelim abi. Başkasının malı oldu artık. Allah kabul eylesin.
Amin, Allah razı olsun.
Abi düvelerimize ne istiyoruz?
Düvelere de 120 lira istiyoruz baba.
120 lira.
Hı hı.
120, bunu komple mi 120 yoksa değişiyor mu?
Değişiyor, 120 lira, 115 lira, 105 lira, 135 lira bu aralar istiyoruz.
Şunlara geldi. 105 liraya kadar var.
Tabii ki de fiyatlarda ikramımız olur.
Baskül satışınız var mı abi?
Baskı satışımız yok.
Yok. Yani imkan olmadığından dolayı yok. Kantar olmadığından dolayı arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Abi teşekkür ederim. Çadır numarası kaç abi?
Rica ederim. Çadır numara 1, 2 numara.
2 numara. Arkadaşlar 1 ile 2 nolu çadıra gelerek bu mallara sahip olabilirsiniz.
1 ile 2 numara bizim.
Abi tekrar teşekkür ettim. İlginden dolayı eyvallah.
Rica ederim, hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Hayırlı günler olsun abi. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Maşallah balina gibi bunlar ya.
Gel bir yardımcı oluruz abi.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli günler olsun abim.
Eyvallah abi.
Abim nereden geliyoruz?
Abi biz Ağrı'dan geliyoruz. Bahadır Besicilik, Ağrı Patnos.
Ağrı'dan geliyoruz. Ağrı Patnos.
Evet.
Abi haksız değilim ya. Vallahi herkes ağırlı ya.
Ha şu an 11 çadır, 30 çadır var. 10-13 tane Ağrılıyız.
Vallahi biraz önce söyledim. Ben de kendimi ağırlı zannettim ya. Herkes ağırlı.
Yok bu piyasa bu sene Ağrı.
Evet abim. Ne istiyorsun düvelere?
Abi fiyatlarımız 65'ten başlıyor.
Evet.
110'a kadar var abi bizde.
Sade 65 mi? 165 mi? Onu...
65'ten başlıyor.
Evet.
110'a kadar düğemiz var abi.
65'lik düvelerimiz nerede abi?
Evet abi. Onlar tek kişilik abi.
Bakabilir miyiz onda?
Yani her bütçeye uygun hayvan var bizde abi.
Her bütçeye uygun hayvan var arkadaşlar.
Bunlar abi.
Bunlar.
Evet. Bu da bunlar satılmış.
65.000 TL'lik düvelerimiz bunlar.
Evet abi.
1 ile 2 ise diyebileceğimiz düvelerimiz herhalde değil mi abi?
Abi her bütçeye uygun var zaten. Mesela
Şuna ne istiyoruz abi? Şu ayaktakine.
abi ona biz 80 istiyoruz.
80.
Evet.
Kapak sıkıntısı falan yok herhalde.
Yok abi, bizimki hepsi ham düvedir. Hepsi 2 yaşında.
Gebelik söz konusu değil.
Yok abi, öyle bir şey yok zaten çok şükür. 15-20 senedir buradayız.
Evet. Ya bunlara ne istiyoruz abi? Örneğin şu ayaktakine abi.
Abi o ayakta 90 istiyoruz.
90.
Evet.
Kardeşim teşekkür ettim ilginin dolayı.
Diğer çadıra da bakabilirsiniz abi.
Diğer çadır da mı sizde abi?
Evet abi, bu sene iki çadırla geldik.
Oraya da geçelim abi.
Bu sene İzmir'i ete doyuracağız abi.
Kaç malla geldik?
Hepsi yaylamalıdır.
İnşallah. Yayladan gelme.
Evet abi. Tabi bu sene ufak malsa bu piyasada çok yok yani. Müşterilerimize her türlü yardımcı oluruz abi.
Kaç malla geldik abim?
Abi 81 malla gelmişiz.
Kaç kaldı?
Şu an 45 falan kaldı abi.
45.
Evet.
Arkadaşlar herhalde 2-3 defa sorduk kaç malla geldik de. Kusura bakmayın unutuyoruz. Yaşlandık artık.
Bunlar satıldı abi zaten hepsi. Bunların hepsi satıldı abi.
Satıldı mı abi? Satılanlara hiç girmeyelim abi.
Evet abi.
Bu sıra komple mi satıldı?
Abi şuraya kadar satılmış abi. Burası satılmadı.
Şu abi şu. Satıldı mı?
Yok abi, bu satılmadı.
Ne istiyoruz bunu abi?
Abi buna 110 istiyoruz.
110.
Evet.
Kaç kilo gelir abi?
Canlı kilo mu abi, karkas mı?
Canlı.
Abi bu yani 300'e yakın gelir.
300'e yakın gelir.
Evet.
Şu abi.
Zaten bizim söyleyeceğimiz rakamlara yani 5 aşağı 5 yukarı geliyor. Hayvanlarımız da hepsi yaylım malıdır abi. Mesela öyle.
Güzel abi. Hiç kaldırma abi. Rahatsız etme hayvanları. Şunlar abi, şu kırmızılar.
Abi bunlar hepsi satıldı.
Satıldı mı?
Evet, bunların hepsi satıldı abi.
Kardeşim teşekkür ettim.
Çünkü bizim boyalar sprey boya olduğu için abi hemen siliniyor.
Siliniyor.
<laughs> Aynen.
Küpe yazıyorsunuz herhalde.
Evet abi.
Abi teşekkür ettim.
Sağ olasın abi.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Başın gözün üstüne abi.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar. Bugün pazar nedeniyle pazar biraz hareketli. Abi biz canlı hayvan çekmeye geldik.
Baba hoş geldin.
Sen bize etini çektiriyorsun ya.
Her zaman abi.
Gerçi bu tavuk. Et geliyor herhalde daha.
Bayramın ikinci, birinci günü etimiz de var.
Tamam abim. Arkadaşlar her türlü hizmet mevcut. Eyvallah abim. Evet. Pazar olacak herhalde. Olacak, olacak. Olacak.
Ceyhan abi.
Evet abim.
Bu da bizden sana hediye. Adana şalgamı. Şalgamcı Mesut'tan aynen.
%100 Adana mı? Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Bizden sana hediyemiz olsun.
Şimdi arkadaşlar yanlış anlar. Bir şalgam uğruna bu kadar çekim yapıyor derler.
Ne gibi? Yok abi, öyle şey mi olur? Biz her zaman seninle çekim yapıyoruz.
Eyvallah, teşekkür ederim abi.
<laughs> Bizden sana ikramımızdır abi.
Eyvallah, teşekkürler.
Dün geldi Adana'dan.
Vallahi soğuk mu o?
Vallahi dün geldi. Soğuk. Dolaptan.
Arkadaşlar sizden özür diliyorum. Vallahi var ya şu anda ağzım sulandı ya.
Bu da acısı.
Acısı.
Bu da acısı.
Onu katarız artık. Teşekkür ettim. Kesenize bereket.
Rica ederim.
Adanalı olduğunuz belli oldu.
<laughs> Doğrudur abi.
Şöyle bir evet. Şimdi abi inandım Adanalı olduğunu.
Bir de müşterimiz var. Bir ona
Tamam. Müşteriye de bakalım.
Yavru değil mi? Ne istiyor baba? Buna 220 bin pazarlığımız mevcut. 195 lira mı ne? Ne zaman? Aynı. 195 olsun demişsem bu doğrudur.
Şöyle bir gösterelim bakalım ya.
Normalde 220 mi? Doğrudur abi.
Ramazan mı dedi acaba?
Olabilir. Muhtar mı dedin acaba? Ben bilmiyorum. Tabii tabii çekebiliriz.
Karanların biri de bu arkadaşlar.
Sen aç.